Mahvolmuş Kral Viego'nun Hikayesi. Doğuda denizin en uzak karşı kıyısındaki adı sahillerine saçılmış yıkıntılar arasında neredeyse unutulmuş olarak yatan o eski krallıktan artık pek az kişi haberdar. Kara sevdalı kalbi yüzünden koca ülkeyi yok etmekle lanetlenen genç ve budala kralını ise çok daha az kişi hatırlıyor. Herkes için çok büyük bir tehdit olan bu adamın adı Viego idi. Hala da öyle. Saltanat yönetilen ülkenin hükümdarının küçük oğlu olan Viego tahta çıkmayacaktı aslında. Onu kayıtsız ve bencil yapmış bir bolluk içinde yaşıyordu. Ama abisi hiç beklenmedik bir anda ölünce hükümdar olmaya ne niyeti ne de yeteneği olan Viego kendini bir anda taç giymiş olarak buldu. Konumuna pek ilgisi yoktu ama sonra yoksul bir terzi olan Isolde ile tanıştı. Genç kral kızın güzelliğinden öyle etkilendi ki ona hemen evlenme teklifi etti. Böylece devrinin en güçlü yöneticilerinden biri halk tabakasında bir kızla evlenmiş oldu. Aşkları büyüleyiciydi. Kendisinden başka kimseye ilgi göstermeyen Viego hayatını eşine adamıştı. Sürekli bir aradalardı. Viego yanında Isolde'siz bir yere gitmiyor, kraliçesine hediye üzerine hediye veriyor, o yanında oldu mu ondan başka hiçbir şeye dikkat edemiyordu. Viego'nun taraftarları ise burnundan soluyordu. Genç kralın devlet işlerine ilgi göstermesini bir türlü sağlayamıyorlardı. Ülke onun beceriksiz yönetimi altında parçalanmaya başlamıştı. İçlerinden bazıları yeni kralın saltanatını başlamadan bitirmek için gizli gizli komplo kuruyordu. Bu sırada ülkenin düşmanlarına da saldırı fırsatı doğmuştu. Akbabalar ülkenin üzerine dolanmaya başladı. Derken bir gün zehirli bir suikastçı hançeri Viego'ya savruldu. Ama kral çok iyi savunuluyordu. Hançer hedefini bulamadı. Onun yerine Isolde'yi sıyırıp geçti. Zehir hızla yayıldı. Isolde onu tüketen bir bilinçsizliğin pençesine düştü. Viego'nun elindense eşinin durumunu gitgide ağırlaşırken seyretmekten başka bir şey gelmiyordu. Öfke ve umutsuzluğa gömülen Viego, kraliçesini kurtarmak için devlet hazinesindeki parayı son meteliğe kadar harcadı. Ama hepsi boştu. Isolde yatağında can verince Viego da deliliğin esiri oldu. Panzehir arayışı iyice çaresiz ve çılgınca bir hal aldı. Eşinin ölümünü kabul edemiyordu.
Krallığın her hazinesini, para edecek her şeyini onu geri getirmek için feda etti. Ülke karıştıkça karışırken Viego Isolde'nin cesedini de alarak saklandı ve içi şiddetle, nefretle doldu. Sonra bir gün Kutlu Adaların sırrını, her illetin şifası olan sularını duydu. Koca ordusunu toplayıp bu barışçıl ülkenin üzerine yürüdü. Karşısına çıkan herkesi katletti. Sonunda ülkenin kutsallık merkezinin savunmalarını deldi ve eşini kutlu sulara bıraktı. Sevdiği ona dönecekti. Ne kadar yıkıma yol açtığı, bedelinin ne olduğu önemli değildi. Ve Isolde bir anlığına gerçekten de döndü. Genç kadın gölge ve hiddetten meydana gelmiş dehşet verici bir hortlak olarak dirildi. Çektiği acıdan, öfkeden ve ölümden koparılıp alınmasının verdiği şaşkınlıktan Viego'nun kendi tılsımlı kılıcını alıp genç kralın kalbine sapladı. Suların sihriyle antik kılıcın büyüsü birbirine zıt düştü ve odanın içindeki enerji patladı. Patlama kutlu adaların tamamına yayıldı. Dokunduğu her şey azap dolu bir şekilde na yaşama bilinci açık olarak hapsoldu. Fakat Viego bunu hiç hatırlamıyor. Ülkesinden geriye harabeler kaldı. Koskoca uluslar ortaya çıkıp yok oldu. Hatta zamanla kendi adı bile unutuldu. Ama Viego ölümünden 1000 yıl sonra yine ayaklandı. Bu sefer başarısız olmayacaktı. Zihni yaşarken ona hakim olan aynı tehlikeli saplantının esiri. Her hareketinin, her arzusunun, işlediği her hunharlığın ardında sarsılmaz ama hastalıklı bir aşk var. Kara sis, Viego'nun kırık kalbinden oluk oluk akarak değdiği her şeyin canını alıyor. Viego, Isolde'yi tekrar yanına alabilmek için sisi kullanarak dünyayı kasıp kavuruyor. Önünde can veren taburlar ona hizmet edebilmek için hortluyor. Yaşayan karanlık koskoca kıtaları yutuyor. Dünya her şeyi tüketen bir aşka düşen unutulmuş bir hükümdardan çaldığı her mutlu anın bedelini ödeyecek. Isolde'nin yüzünü tekrar görebildiği sürece Viego neden olduğu yıkımı asla umursamıyor. Hükümranlığı dehşet, aşkı ebedi, Isolde ona dönene kadar mahvolmuş kralın karşısına çıkan herkes can verecek.